Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi malzemelerimle geldim yine karşınıza. Sizlerle fırında tavuk kıymasından güzel bir te- tepsi köftesi yapacağım. Hem çok pratik, hem lezzeti şahane, hem de besleyici, hem de aynı zamanda evinizde olan malzemelerle çok çabuk hazırlayıp pişirebileceğiniz bir lezzetle geldim. Hatta bunu ben şu anda göstermek amaçlı başka bir kapta yapacağım. Siz sadece pişirdiğiniz tepside bile yapabilirsiniz. Kare bir borcama yapacağım. Ee, az sonra çekimlerde göreceksiniz. Aynı zamanda videonun başında malzeme listesinde de malzemeleri göreceksiniz. Ben bunu dediğim gibi keyifle yapıyorum. Hem ailem, hem aileme, hem misafirlerime. Siz de keyifle umuyorum hazırlar, pişirir ve yersiniz. Yerken de beni anarsınız. Ayrıca şunu demeyi unuttum. Benim tavuk kıymam yarım kilo kadar. Hem göğüs hem kalça tarafından çektirdim. Sizin tanıdığınız bir kasabınız varsa aynı şekilde yapabilirsiniz. Ya da ben kalça istemiyorum derseniz sadece tavuk göğsünden de çektirebilirsiniz.
Çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. Benim biraz dondurucudaydı tavuk kıymam. Bazı kısımları daha salınmamış. Tavuk eti ve kıymasını çok fazla dışarıda bırakmayalım arkadaşlar. Çok çabuk bozulabiliyor. Kabımıza güzelce aldık. Hiç korkmayın nasıl kesilir acaba diye. Benim gibi böyle önden de kesebilirsiniz. Daha sonra fırından çıkardığınızda da kesebilirsiniz. Üzerine kaşar koyabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor ama benim şu anda evde yok. Bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Bunu güzelce süsleyip böyle de atabilirsiniz fırına. Ya da sade bir şekilde de bırakabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi birazcık üzerini süsledim. Tabağa aldığımda daha şık görünmesi için. Siz dediğim gibi kaşar falan da koyabilirsiniz ya da sade bırakabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Sizin her zaman söylediğim gibi sizlerin fırınlarını bilemediğim için ayarlarını siz biliyorsunuz. Ben yüz seksen derecede pişiriyorum. Çok güzel bir şekilde fırından çıkardık. Görüntüsü çok güzel. Altı üstü pembeleşene kadar güzel bir şekilde pişirdik. Tam kırk kırk beş dakika kadar sürdü benimki. Servisi çok kolay. Sizi yormayacak şekilde. Sonra parçalanır korkusu yaşamayın. İçindeki yumurta bağlayıcı oluyor. Asla parçalanmıyor. Servisi de çok güzel oluyor tabakta.
Daha şöyle dumanı üstünde. Çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle katlarını da gösterebilirim isterseniz. Katları da çok güzel. İçindeki mantar, havuç, domates çok güzel bir şekilde görünüyor. Allah sofralarımızdan bereketi, ağzımızdan tadımızı eksik etmesin. Umuyorum siz de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinizin emeklerine sağlık.